Bugün sizlerle birlikte Red Ball altı oynayacağız. Biliyorum abi ama. Şöyle şöyle şöyle. On git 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 git. O kalp. Ne oldu? Bu kadar mıydı? Bu kadar kolay mıydı? Oha! Çok kolaymış arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne oluyor oğlum? O kule. Şimdi ne yapacağız? Ha tamam. Öyle oluyor. Şöyle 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 şöyle. Gel kanka gel. Gel. Kanka gel. Tamam. Bir level üçe geçtim arkadaşlar. Reklamsız oldu. Ne yapayım ya hadi. Başla devam. Ay yanlışlıkla. Ben de sandım bedava ya. Şöyle mıknatıs geldi mıknatıs. Ay hayır hayır. Ha tamam. Altında sıkışıyoruz sandım. Devam et burada şimdi. Ne oldu şimdi? Öldürdüm. Ben hiçbir şey anlamadım bu tur. Hiçbir şey level dörde geldim. Arkadaşlar çok kolay. Hiç şey kaybetmedim. Kardeşim istemiyorum. Kaç kalbim? Herhalde iki kalbim var arkadaşlar. Şu an hiç, hiç ölmedim. Bu ne? Ha, bu böyle oluyor. Zaten böyle böyle de atlanılıyor yani. Şöyle, şöyle. Evet, devam şöyle. Hoppa. Hoppa. Level beşe geçtim. İki can. Yani hiç can kaybetmedim. Of, bir şey yapmayacak ama ölmesinler ya.
Ya oynayacaksın.
Şöyle şey yaptım.
Arkadaşlar söyleyin. Bundan sonrakinde ne oynayalım? Her istediğiniz oyun yorumlara yazın arkadaşlar. İstediğiniz oyun. Yani bende olmasa bile yüklerim arkadaşlar. Ne ol oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı. Yani ne yapacağımızı söyleyin arkadaşlar. Biz de ona göre bilelim ne yapacağımızı. Ay oğlum ya, hep takılıyorum. Açacağım saç. Telif menü. Ya şu artık şey çıksın. <laughs> on iki taş çıktı. Evet. Bitti şimdi. Bitti. Bitirdi arkadaşlar. <laughs> on iki yüzük şeyini de verdi ya. Oo, ama bıktım ya. Reklam çıkma çıkma artık çıkma. Ben dikkatli olacağım. Şöyle. O bam bam bam. Az level altı. Lan ya ben başlıyorum diye düşünmüş. Level yedi. Biz de geçti netten. Of. Şöyle hadi. Bit artık, bit artık. Arkadaşlar bıktım artık şu reklamlardan.
Arkadaşlar video bitmeden önce size bir duyurum var. Duyurum olacak. Evet, yanlış. Arkadaşlar bir duyurum var. Evet arkadaşlar, bu Instagram hesabına abone olun, işte takip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.